Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere FlipaClip'te nasıl animasyon yapılır onu göstereceğim. Şimdi öncelikle birkaç resim alın şuradan. Mesela bir tane şundan koyayım. Çok büyük gelirse hemen küçültün. Şimdi bunu böyle yapın. Sonra size göstereceğim yere tıklayın. Nasıl göstersem, şimdi şunu takip edin. Şu şeye tıklayın. Öbür frame'e geçin ve şuna tıklayın. Videoyu iki F P S yapacağım ben. Ondan dolayı şunu, şunu yapın. Mesela ben şimdi burada Sovyetler yürüyor yapacağım. Örnek olarak. Şimdi üçüncü frame'e geldik. Add image. Şöyle aynı boyuta getirdiğinizden emin olun. Şimdi tekrardan şunu tıklıyorum, geçiyorum öbürünü, şu ve buna geçip şimdi ben size örnek olarak bir animasyon yapacağım. Arkadaşlar, örnek olarak yaptığım animasyonu görün şimdi. Böyleydi. Görüşmek üzere.